Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte iksir yapacağız. İksir yapmak için tezgahımı buraya yerleştiriyorum ve kenarlarına iki tane sandık koyuyorum. Şimdi doldurduğum şişeleri yerleştiriyorum. Yakıt olarak sol tarafına blaze tozunu yerleştiriyoruz ve bir tane nether wart ekliyoruz. Biraz bekledikten sonra etkisiz iksirimiz hazır. İstediğimiz zayıflık iksiri için fermente örümcek gözünü yerleştirdik ve iksirimiz hazır. İşte şimdi bunu fırlatılabilir hale getirmek için bir tane barut ekliyoruz. Ve biraz bekledikten sonra iksir hazır. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi malzemelerimiz hazır. Köylümüze küçük bir odacık yapmak için bunları buradan kaldırıyorum arkadaşlar. Ne haber lan, nasıl gidiyor hayat teknede? <laughs> Vurma lan. Lan niye vuruyorsun? Gerizekalı mısın sen? Lan ayağına gelen doktoru vuruyorsun. Bak farkında değilsin ha. Neyse, önce şişeyi atıyoruz arkadaşlar. Sonrasında altın elmayı veriyoruz. Bir 5 dakika falan bekledikten sonra bu gerizekalı dönüşecek.
5 minutes later.
Evet, gördüğünüz gibi bu gerizekalı kardeşimiz iyileşmiş arkadaşlar. Ben de o sırada buna küçük bir odacık yaptım. İnşallah yarın buna güzel bir meslek vererek ticaret yapacağız.